Aziz millet, karamsarlığa kapılmaya gerek yok. Türkiye çözümsüz değil. Bu memleketin iyi ve cesur evlatları var. Biz geleceğiz ve biz yapacağız. Üretimle, demokrasiyle, adaletle ülkemizi hak ettiği geleceğe hep birlikte taşıyacağız. Milletimiz bizi, bizimle birlikte huzuru, adaleti, refahı ve zenginliği bekliyor. Yolumuz hak yoludur, yolumuz millet yoludur. Bu kutlu yolda yılmayacağız, yorulmayacağız, yıkılmayacağız, çok çalışacağız. Ve Allah'ın izniyle başaracağız.